Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Değil mi? Bilmem. Ben bu videonun farklı bir versiyonunu çekmiştim. Ama silmek zorunda kaldım. Nedeni de World Heavyweight Championship turnuvası için kişilerin duyurulmuş olması. Evet, şöyle sabah sabah uyandım, günaydın bakalım hadi herkese şimdi. Tabii siz bu videoyu sabahın köründe falan izlemiyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar, <clears throat> şimdi size hemen şundan bahsedeyim. Biliyorsunuz ki World Heavyweight kemeri geri geldi. Tabii bu o World Heavyweight kemeri olarak adlandırılmayacak muhtemelen. Artık yeni bir yoldayız. Ee, işte yeni bir World Heavyweight şampiyonluğumuz var. Sonunda e, yeni bir ana kemerimiz var. Yeni bir şampiyon göreceğiz. Geçenlerde bunun için bir turnuva yapılacağı duyurulmuştu. Hem Raw'da hem SmackDown'da bir turnuva yapacağı, yapılacağı duyurulmuştu ve ben bununla ilgili bizzat bir video çekmiştim. Bugün de yayınlanacaktı hatta. Ee, şu an tam izlediğiniz günde yayınlanacaktı video. Kimler çıkabilir, kimler güreşebilir, neler olabilir falan diye bir şeyler yaparken <laughs> dün akşama doğru, böyle akşam geceye doğru şey oldu. E, duyuruldu. Videoyla duyuruldu bütün. Kişiler duyuruldu. on iki kişi bu turnuva için altı SmackDown altı Raw'dan e, duyuruldu. Ve hemen şunu da duyurusunu yapayım size. Arkadaşlar bugün, yani tam eğer gününde izliyorsanız sekiz e, Mayıs Pazartesi günü akşam saat muhtemelen işte on civarı falan simülasyon yayını yapacağım. Haberiniz olsun. W W E iki K yirmi üç simülasyon yayını yapacağım. Bu yayında da ne olacak? Gelip buradaki, şimdi birazdan size göstereceğim. Raw'da ve SmackDown'da e, çıkacak olan kişilerin Triple Threat maçları ve devamındaki maçların turnuvasını yapacağız. Bakalım bizim simülasyonumuzda kim şampiyon olacak? Bunu bilerek yapıyorum şimdiden. Çünkü gece Raw'da bu ilk maçları yapılacak. Geç kalmamak için şimdiden yapacağız. Bunu da duyurusunu yaptım. Akşam yayın var ona göre. Eğer bu videoyu sonradan izliyorsanız tekrarını da izleyebilirsiniz yayını. Haydi gelin şimdi buraya dönelim. Çünkü duyuruldu artık bazı kişiler. Bazı kişiler değil, hepsi duyuruldu. W W E Official Announce. Şimdi burada bir video var. Telif yer miyiz bilmiyorum. Bir tık şöyle bir e, kontrol edeyim. Şöyle bakalım. Şöyle bir video yayınladılar. W W E.
I have the incredible privilege,
I have the incredible, incredible privilege. İşte size diyor şunu sunmakta işte gurur duyuyorum falan filan. İşte.
World Heavyweight Champion.
Evet. Yeni World Heavyweight şampiyonumuz olacak arkadaşlar. Yani şimdi bilmeyenler için Roman, <laughs> ya belki yeni arkadaşlar vardır aramızda. Çünkü nedense WrestleMania'dan sonra gerçekten bir sürü yeni kişi katıldı aramıza. Bunu samimiyetimle söyleyebilirim. Şöyle bir gerçek var. Roman Reigns bir yıldır hem W W E hem Universal şampiyonu, bir yılı geçti. Universal kemerinde artık neredeyse böyle giderse bin gün doluyor zaten yirmi yedi Mayıs'ta. Erken saat Show Night of Champions. İşte üç yıl dolacak neredeyse artık.
Şirkete yeni bir kemer geliyor. Sanki Roman bu ikisini kitledi. Biz buna dur yeni bir kemer getirelim dediler. Bazı insanlar bunu eleştirdi. Bana göre doğru hamledir. Çünkü yaratıcılık katıldı. Ve şimdi bu kemer için işte on iki kişinin altı Raw altı SmackDown'da turnuvası yapılacak. Geldik.
Twelve competitors will begin their quest for a chance to
Seth Rollins, Nakamura, Sheamus, Miz, Edge, Rey, Finn Balor.
rise. The stakes are high.
Devam ediyoruz. A J Styles, Austin Theory de var mesela bak. Şimdi bunları yorumlayacağım işte birazcık.
Decorated superstars.
Tek tek bunları yorumlayacağım arkadaşlar şimdi. Bu video onun için. Çok uzatmayalım. İşte bunlar arasında şimdi bir görsel de var. Bunu W W E kendisi yayınladı.
Edge, an ultimate opportunity.
Yeah. Edge match falan işte böyle gidiyoruz. Şimdi W W E'nin yayınladığı, paylaştığı görselden bakacağız şimdi. Ee, kendi tahminimi de yapacağım bu arada bu videoda. Kendi final tahminimi de yapacağım. Kimin kazanabileceğini de söyleyeceğim. Şimdi hemen şunu göstereyim size. Bakın. Bu W W E'nin kullandığı görsel. Ben muhtemelen bunu kapakta da kullanmışımdır şu an. Ee, üsttekiler SmackDown, alttakiler Raw güreşçileri. Bunlardan üstten bir kişi, alttan bir kişi yirmi yedi Mayıs'ta Arabistan'da düzenlenecek olan Night of Champions'ta akşam sekizde başlayacak Türkiye saatiyle, bir kere daha söylüyorum bunu. Bu videoda haykırıyorum, duyuruyorum. yirmi yedi Mayıs'ta hiçbir yere, hiçbir şeye söz vermeyin. Biz o gün cumartesi akşamı saat sekizde Night of Champions'ta Roman Reigns'in bininci günü, aynı zamanda şirketin uzun zaman sonra ikinci ana kemerin, yani şöyle söyleyeyim, ana, ana şampiyonunu göreceğiz. Tamam mı? Bir yıl geçti çünkü bunu görmeyeli. Yeni kemerle yeni şampiyon, ilk şampiyonunu göreceğiz bu kemerin. Haberiniz olsun. Beraber olacağız. Şimdi buradayız. Üst SmackDown. Şimdi buradan Triple Threat. Bu akşam bir simülasyon yayınında da, e, ben yani duyurulmadı. Yani herhalde duyurulmamıştır kimler kimlerle yapacak. Şu an ben bu videoyu çekerken duyurulmadı. Duyurulursa da bilemem, yapacak bir şeyim yok. Üçlü üçlü ayıracağım Triple Threat maçları. Onların kazananları Raw ve SmackDown'un içindeki kendi finalde karşı karşıya gelecek. Onun kazananları da Night of Champions'ta biz onu simülasyonda yapacağız. Haberiniz olsun. Simülasyonda yapacağız. Şimdi Bobby Lashley, Edge, A J Styles, Rey Mysterio, Austin Theory ve Sheamus var. SmackDown'da benim beklediğim, aslında ki silmek zorunda kaldığım güncelliğini kaybettiği için olan videoda da Bobby Lashley'i yazmıştım, A J Styles yazmıştım, Edge yazmıştım, diğer üçlüyü yazmamıştım. Çünkü ben şey yani buradan dört kişi, oradan dört kişi diye düşünüp sekiz kişilik bir turnuva düşünmüştüm. Ee, kimi eklemiştim başka, şimdi hatırlamıyorum kim olduğunu. Ee, ya doğruyu söylemek gerekirse ben Rey Mysterio'yu beklemiyordum mesela. Austin Theory de herhalde olmaz diyordum. Sonuçta, e, bir midcard şampiyonu. Düşünmüyordum ben doğru söylemek gerekirse burada. Sheamus'ta. Bobby Lashley buradadır. Kazanacağını pek düşünmüyorum. A J Styles'ı ön plana almışlar, özellikle dikkatimi çekti. Ama bence bakın şu tepedeki altılıdan SmackDown'da geçmişe dönük hikayesiyle de Edge bence favori konumda.
Evet yaşlı. Evet yaşı ilerledi. Evet çok e, sürekli bir performans veremeyebilir. Ama hikaye anlamında ki W W E hikayeleri çok sever. Amerikan serisi hikayeleri çok sever. Ben de severim. Hikayesi olarak burada Edge bence favoridir. Rey Mysterio otomatikman elerim. Austin Theory'yi sırf midcard şampiyonu olduğu için elerim. Sheamus için de şu an başka bir işte en güzel haline, başka bir evrende en güzel haliyle evet bence olabilecek biridir. Ama şu an burada benim için ön plana çıkan isimler, yani Night of Champions'da SmackDown tarafında finalde göreceğimiz için isim bence Edge olacak. A J Styles de olabilir. üçe de Sheamus, Sheamus de Bobby Lashley yazarım üçe. Ama bunlardan ben A J ile Edge direkt kafa kafaya gidiyorlar. Ben oradan Edge yazarım. Tamamen müthiş bir hikayesi var. Hikayesini de söyleyeyim. Arkadaşlar iki bin on bir yılında Edge sağlık problemlerinden dolayı artık neredeyse kron-, kronikleşmiş bir sakatlığı var ve böyle devam ederse sakat kalma, hatta ölme riski vardı. Bundan dolayı emekli olmak zorunda kaldı. Doktorlar dedi bundan sonra devam edemeyeceksin. O yüzden Edge isteme isteme emekli oldu ve emekli olduğu sırada Dünya Ağır Siklet şampiyonuydu Türkçesi. World Heavyweight şampiyonuydu. Kemeri bıraktı. Hiçbir zaman bu kemeri kaybetmedi aslında. Edge aslında son şampiyonluğunda kemeri kaybetmedi. Kemeri bıraktı. Buradan hikayeyle Edge'i bir şampiyon yaparsanız çok başarılı bir hamle yapmış olursunuz bence. Ha, ister misiniz daha hani yaşlı bir şampiyon mu şey mi? Hikaye ise bence en büyük hikaye onda. Ben SmackDown tarafında Edge'i yazdım. Aşağı inecek olursak Raw tarafında The Miz renk getirecektir. Nakamura bence olması gereken isim de eskiye dönüşü için de en azından hani bir contender olarak onu görmek istiyorsak. Ya bu arada bir şey diyeceğim size, ana kemer için ne kadar çok isim varmış ya. Oğlum Roman Reigns kitlemişsin sen bizi be. <laughs> Ya Allah. Neyse bakın şuradaki isimlere bence çok mantıklı. Nakamura'yı eski haline döndürüp bir tık tepelere oynatacaksanız bence çok doğru hamleydi. Finn Balor. Finn Balor da yarım kalan bir hikayedir bence. Universal kemerini aldığı gibi sakatlandı. Tarihin ilk Universal şampiyonu bu arada. Seth Rollins'e karşı üstün gelmişti. Direkt sakatlandı. Kemeri bırakmak zorunda kaldı. Onun da bir hikayesi var aslında öyle bakarsanız. Tabii devam eden kariyeri farklı bir yerlere geldi. Finn Balor'ı da yazabilirsiniz. Cody Rhodes direkt en ön plandaki isim. Cody'nin ben bu turnuvada olacağını ya mantıken kesinlikle olması gerekiyordu. Ama ya Roman'a gidecek bir Cody varsa yani bunu kazanacağını pek düşünmüyorum. Seth Rollins. Yarım kalan hikaye mi dedik? Arkadaşlar Seth Rollins en son ana kemerini iki bin on dokuzda mı kazandı? Bu adam dört yıldır kemer falan kazanamıyor bu arada. Yani şey, yani tabii United States'tir. Ya tag team falan vardı da ana kemer kazanamıyor. En sağda Damian Priest var. Kesinlikle buralarda olması gereken bir isim ve ben yazmıştım turnuvaya da onu. Damian Priest buralarda olması gerekiyor. Çünkü Judgment Day içinde hani Dominik de işlendi, Rhea zaten işleniyor, Finn Balor da işlendi derken bir tek Damian Priest'in bir hikayesi artık yoktu. Onu da Bad Bunny ile çok güzel bir olaya sokmuşlardı. Bence çok iyiydi Porto Rico olayları Backlash'te. Ama artık onun için bir üst noktaya çıkma vakti geldi ve ben e, Samimi bir şey söyleyeyim. Eğer yaparlarsa Damian Priest'i ilk Triple Threat maçından galip getirebilirler. Yani Raw'da finale çıkabilir. Triple Threat maçların kazananları finalde karşılaşacak. Ondan sonra asıl e, işte Raw ve SmackDown'ın finali olacak ya. Yani ben olsam yapardım mesela. Şimdi aşağıda bana göre ağır favori Seth Rollins gibi geliyor. Çünkü Seth Rollins gerçekten özlendi. Seth Rollins artık yeniden doğması gerekiyor. Seth Rollins'in yeniden doğuşa ihtiyacı var. Seth Rollins her zaman iş yapıyor. Harcanıyor dediler. Abi benim görüşüme göre, benim güreşe bakış açıma göre Seth Rollins'in harcanması gibi bir durum söz konusu değil. Harcanma nedir? Ana kemer vermedin, kemer vermedin, ona kaybettirdin, buna kaybettirdin. Bu harcanma mı? Evet, belki on beş yıl önceki Enes böyle düşünebilirdi. Ama ben işin biraz daha business boyutuna baktığım zaman Seth Rollins bir sürü kişi yükseltti. Seth Rollins şirkete geri dönen isimleri yükseltti. Evet, kaybederek. Ama bir sürü yeni güreşçi kazandı Seth Rollins sayesinde. Şimdi Seth Rollins'in her zaman oraların adamı olduğunu biliyoruz. Ve Seth Rollins'in bence vakti artık geldi. Ben o yüzden aşağıdaki altılıda Seth Rollins'i yazıyorum. Ee, bir önceki videoda tahminim o yöndeydi. Ben Edge Seth Rollins finalini öngörüyorum. Bir kere Cody Rhodes'u neden sildim? Cody Rhodes normalde şu anki şu anki haliyle, şu anki momentumuyla Cody'yi direkt şampiyon yazarsın zaten. Ama şöyle bir şey var. Brock Lesnar kaybetti Cody'ye. Ne şekilde kaybettiğini gördünüz. Brock Lesnar Cody Rhodes olayı eğer devam edecekse ve bana göre kesinlikle Night of Champions'ta yine bir rövanş maçı yapılıp belki de Brock Lesnar'a kazandırmanız gereken bir an olacak bu Arabistan'da. Burada maça karışıp maçta triple threat olduğu için, ilk maçta triple threat biliyorsunuz ki e, diskalifiye de yok ve belki de maça çıkamayacak Brock Lesnar yüzünden. Brock Lesnar yüzünden belki de Cody Rhodes maça çıkamayacak. Çünkü Lesnar Cody'ye saldırdıktan sonra sürekli böyle hep dış tarafta kaldı, dış tarafta kaldı. Cody bir vurdu kaçtı falan, böyle muhabbetler oldu. <coughs> Kaçmadı aslında, hep üstüne gitti Brock Lesnar'ın. Maçı da kazandı. Brock Lesnar burada intikamını alır baba. O yüzden ben Cody'yi, Brock Lesnar var. O yüzden eliyorum ben. Seth Rollins'le Finn Balor'ın Raw finalini görmeyi çok isterim. Yani Raw'da bu gece Raw'da yapılacak çünkü. Triple Threat maçların birini Seth, birini Finn Balor kazansa mesela. Ee, Seth'le Finn Balor'ın gerçekten isterim Raw'daki son maçını ve orada da Seth'in kazanıp gidebileceğini düşünüyorum ben. Ama benim bildiğim Triple H farklı şeyler de yapabilir. Bilemiyorum. Ben Edge ve Seth Rollins'i yirmi yedi Mayıs'ta Night of Champions'ta Arabistan'da düzenlenecek olan, sekizde başlayacak olan Türkiye saatiyle turnuvanın finalinde ikisini yazdım oraya. Orada da artık Orası çok karışık. Edge mi Seth mi çok karışık abi. Çok büyük bir hikayesi var Edge'in. Bu kemer özelinde özellikle. Bu kemer belli ki sanki şeyin replikası gibi. World Heavyweight kemerin isim aynı zaten. Diğer yanda da Seth Rollins var. Yeni dönemin en önde gelen isimlerinden bir tanesi. Yani Roman'dan sonra ikiye yazarsınız. Öyle bir isim. Cena'nın Randy'si. Ah, vallahi bilemedim ya. Orası çok zor. Gönlüm Seth Rollins diyor. Doğruya doğru. Ama Edge alırsa da gönlüm onu da sever be. Yapacak bir şey yok. İkiye bölündük. Siz aşağıya kendi fikirlerinizi yazın. Sizce kim Raw ve SmackDown'da finale çıkar? Kim onları kazanır? Kim Night of Champions'ta şampiyon olur? Çok zor. Çok keyifli bir video. Yani tahmin yapması evet bazı konularda zor ama yeni şampiyon görecek olmamız, bu kemerin ilk şampiyonu görecek olmamız, hem de bunu erken saat şovunda görecek olmamız benim için mutluluk verici. Siz de bütün fikirlerinizi yorumlarınızı aşağı yazın. Bir de videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. YouTube algoritması böyle çalışıyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.